Tak tak kapıda kim var? Hı, bulutlardayım. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak tak. Haydi. Haydi haydi haydi. Hmm. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yanmıştı tipi. Ah bebeğim uyandın gibi. Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar, vah sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Hı, bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık her yer tümsek. Bit Bitse de evlere gitsek. Tak tak kızların hepsi tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Tak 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 bulutlardayım. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Hı, bulutlardayım. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak tak kapıda kim var?
Merhaba. Ses geliyor mu arkadaşlar? Ses deneme bir iki. Sesim geliyor, onu anladım. Tamam herhalde.
Deneme yapalım bakalım ses nasıl oluyor. Geliyor mu, gelmiyor mu? Testlerimi bir yapayım. Ona göre bakacağız, yayın açacağız mı, açmayacağız mı? Deneme yapalım bakalım ses nasıl oluyor. Geliyor mu, gelmiyor mu?
Geçiyor ve sarı kırmızılı taraftarları coşturuyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınıza geliyor. Öncelikle Victor Osimhen tehlikeli bir ara pasıyla hücumu başlatıyor. Sonrasında bir anda kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu çok güzel bir plase vuruyor ve golünü atıyor.
Galatasaray'ın golü elli üç numara Barış.
Ani bir kontratak şansı. Kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonda son derece sert vurdu ama direğe çarpıp dışarı gitti.
Nefis bir golü kıl payı kaçırdı. Direkt ondan yana değil.
Çağlar Söyüncü müdahalesinde başarılı ama tehlike devam ediyor. Galatasaray köşe vuruşu kazandı. Ve top ağlarda. Kısa sürede bir gol daha buluyorlar. Ve şimdi durum iki sıfır oldu.
Galatasaray'ın golü kırk iki numara Abdülkerim.
Anderson Talisca. Nelson Semedo. Rakibe müdahalesi başarılı. Gabriel Sara. Davinson Sanchez. Gabriel Sara. Rakiplerinden birini geçiyor. Topu havalandırdı ve şimdi rakip kalede tehlike olabilir. Gabriel Sara bu pasla etkili olabilir. Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor. Ceza sahasının içine doğru. Son derece isabetsiz bir kafa vuruşu oluyor.
Zaten pek müsait bir pozisyonda değildi.
Anderson Talisca şimdi kanat bölgesinden atak geliştirebilir. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top karşı takıma geçti.
Seyircilerimizin dikkatine. Lütfen merdiven boşluklarına oturmayınız. Teşekkürler.
Roland Sallai. Gabriel Sara. Osimhen. Top rakibe geçiyor. Nelson Semedo.
Torreira. Torreira. Davinson Sanchez. Roland Sallai. Davinson Sanchez. Gabriel Sara. Roland Sallai. Abdülkerim Bardakçı. Eren Elmalı. Fenerbahçe topu kaybetti. Top sürme fırsatını iyi değerlendiriyor. Birebir de etkili. Yerinde müdahaleyle kritik pası önledi.
Çok iyi bir oyun takibi. Bu pas tehlikeli olabilirdi.
Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Tehlikeli olabilecek bu kontratak kesiliyor. Şimdi bir orta fırsatı. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Torreira pozisyonu bitirebilecek mi? Ve bu topu kurtarıp kontrol ediyor. Anderson Talisca. Fenerbahçe topu kaptırdı. Sané topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Ve şimdi bir şut. Çağlar Söyüncü bu şuta izin vermiyor. Rakip kaleye doğru driplingle ilerliyor. Bu müdahaleyle belki de rakibin golünü önledi.
En doğru anda müdahaleyi yaptı.
Bakalım kontratağı başlatabilecekler mi? Şimdi orta açma şansına sahip. Ve kontratak sonuç vermiyor. Top kaybı. Devre arası yaklaşıyor ve ev sahibi şu anda büyük bir farkla yenik durumda.
İlk yarıda hiç iyi bir iş çıkaramadıklarını skordan da görüyoruz. İki gollük farkı kapatmak için ikinci yarıda bambaşka bir oyun sergilemeleri gerekiyor. Bakalım bunu bak. Bu arada çok büyük bir fırsat.
Ve gol! Fark bire indi. Rakip takım şimdi nefeslerini ensesinde hissediyor.
Gole bir kez daha bakıyoruz. Topu geriye çekip çok şık bir pasla oyuna yön veriyor. Ardından savunmanın baskısı sürüyor fakat topla buluşan oyuncu zor pozisyona rağmen bitirici vuruşu yapmayı başarıyor.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Yusuf En-Nesyri.
Ve mücadele kaldığı yerden devam ediyor. Fenerbahçe farkı bire indirerek moral buldu. Anderson Talisca golü atacak mı? Barış Alper Yılmaz topu rakip kaleye sürüyor. Önde baskı sonuç verdi. Şimdi bir şans yaratabilir. Bu topu uzaklaştırmak için kornere gönderiyor.
Dışarı göndererek doğrusunu yaptı. Şimdi sıra köşe vuruşunu karşılamakta.
Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Etkili bir pas olabilir. Ve bir şut. Kaleciden bu topa geçit yok. Ceza sahasındaki arkadaşlarına doğru. Ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Sarı Kırmızılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
Galatasaray'ın golü elli üç numara Barış.
Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. Maçın ikinci yarısı için santra vuruşu yapılıyor. İlk yarıyı istediği gibi geçiremeyen Fenerbahçe. Bakalım bu yarıda ne yapacak? Barış Alper Yılmaz. Torreira. Pasın gittiği yer Osimhen. Şimdi takım adına önemli bir fırsat yaratabilir. En doğru yerde durdu ve topu tuttu. Nelson Semedo. Yusuf En-Nesyri. Fred. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Rakibin tehlikeli atağını keserek topu aldılar. Mario Lemina. Topu havalandırdı ve şimdi rakip kalede tehlike olabilir. Barış Alper. Ve bu topu da ağlara göndererek hat-trick yapıyor. Ve santra vuruşu yapılıyor.
Galatasaray'ın golü elli üç numara Barış.
Galatasaray üç gol farklı önde. Yusuf En-Nesyri.
Roland Şalay. Fenerbahçe topu kaybetti. Havadan pas düşüncesi. Şimdi topu saklamak için çabalıyor.
Topu vermemek için her şeyi yapıyor.
Gabriel Sara. Barış Alper Yılmaz kaleye doğru. Ve kaleci bu topu sektirmeden kontrol ediyor. Torreira. Tehlike yaratabilecek bir pas. Bir anda kontra fırsatı yakaladı. Ve top ağlarda gol. Farkı tam dört gole çıkardılar. Duracak gibi değiller.
Galatasaray'ın golü kırk beş.
Efsanevi oynuyorum diye biliyorum ama.
Duracak gibi değil.
Neredeydi ya? Efsanevi oynuyorum diye biliyorum ama. Sesim kötü mü geliyor acaba? Ses, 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 ses. Bakacağız, deneyeceğiz artık. Böyle daha iyi geliyor yanılmıyorsam ses ama bakacağız artık.
Numara Victor Osimhen.
Mücadelede normal sürenin son otuz dakikasına giriyoruz. Kerem Aktürkoğlu kaptırdı. Leroy Sané. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Galatasaray topu kaptırdı. Mario Lemina. Osimhen. Şimdi önemli bir atak geliştirebilir. Çok kritik bir bölgede top. Osimhen şimdi tehlikeyi büyütebilir. Harika kurtardı ve kalesindeki tehlikeyi savuşturdu.
İşte böyle kaleciler yeri geldi.
Üst direk. Şans bu kez kaleciden yana. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve kaleciden güzel bir kurtarış. Uzun bir top gönderiyor.
Galatasaray rakip kale önünde bugün adeta şov yapıyor. İstatistikleriyle ve gol yollarındaki etkinlikleriyle göz kamaştırıyorlar. Böyle bir tempoya ayak uydurmak çok zor.
Torreira. Karşılaşmada normal sürenin bitimine yirmi dakika kaldı. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ortayı uzaklaştırıp takımına nefes aldırıyor. Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz. İlkay vurursa gol olabilir. Ve bir gol daha geliyor. Fark giderek açılıyor. Müthiş bir performans.
Galatasaray'ın golü yirmi numara İlkay Gündoğan.
Ve topla oynama sırası karşıya geçiyor. Kerem Aktürkoğlu. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Kritik bir anda topu kaparak tehlikeyi engellediler.
Eren Elmalı. İlkay. Singo. Torreira. Davinson Sanchez.
Evet Özkan, taraftarlar şu anki oyundan hiç memnun değil ve haksız da sayılmazlar. Takımları geride olmanın yanı sıra beklentilerin çok uzağında kalmış durumda.
Ederson uzanarak bu topu çıkarıyor. Galatasaray teknik direktöründen iki oyuncu değişikliği geliyor. Derinlemesine bir top gönderdi. Kafayla gönderdi ama kaleye değil.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Çok kötü bir vuruş.
Çıkan oyuncu kırk beş numara Victor Osimhen.
Unutmak isteyeceği türden. Skriniar, Fred,
Giren oyuncu dokuz numara Mauro Icardi.
Kerem Aktürkoğlu, Fred, Yusuf En-Nesyri ve rakibin ayağındaki topa ulaşıyor. Abdülkerim Bardakçı, Icardi. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor. Etkili bir pas olabilir. Fenerbahçe topu kaptırdı. Leroy Sané ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Fred. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve maçın son düdüğü geliyor. Fenerbahçe mücadeleden mağlubiyetle ayrılıyor.
Aldıkları bu yenilgi bize takım içerisinde düzeltilmesi gereken hatalar olduğunu açıkça gösterdi.
Evet, güzel gibi yanılmıyorsam yayın ve görüntü. Bu gıcırtı,
Bugünkü hatalarından ders
Ve bir dakikalık duraklama
cazırtı falan da var, var mı
çıkarmalılar.
oynanacak.
bilmiyorum ama yayından bakacağım ben tekrar. Yayın tekrarını izleyeceğim sonra. Sesim net geliyor diye düşünüyorum. Bakalım.